Evet arkadaşlar. Çamur havuzumuzu biraz büyüttük. Buralara çamur koyduk. Buraya da biraz çamur koyduk arkadaşlar. Tahminen bir yirmi ton su alır herhalde burası. Yükselttik şu anda e, havuzun boyunu ve de alttaki giderleri kapattım. Buralardan su kaçırmaması için iyice pekiştirelim. Dökülüyor arkadaşlar hep. İnşallah bu sefer su kaçırmaz. Bayağı bir üstüne çıkıp zıpladım. Buraya da ayrık. Arkadaşlar stilli ve çamurlu ayrık koydum muydu? Buradaki ayrık otu su kaçırmaz arkadaşlar. Çok güzel conta görevi görür. Evet arkadaşlar. Pöreyi kapattım. Bu şekilde. Bugünlük buradaki işim bitti arkadaşlar. Şimdi e, kavun karpuz ekmiştim. Onlar çıkmadı. Onları ekeceğim. Bu şekilde tam bir kafa dinlemelik yer arkadaşlar. Motoru aşağı indirdim arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım. Biraz mazotu falan aktı. Bayağı bir zorlandım. Hatta şuradaki taşlar olmasaydı havuzun içine düşürecektim. Havuzun içinden de çıkarmak için traktörün kepçeyi takıp getirmem gerekirdi. Bayağı bir iş çıkarırdı. Şükür hallettik düşürmeden. Ve bu su biraz çürük şeyler olduğu için bunun filtresini çürüdür arkadaşlar. Boruyu çıkaracağım içinden. Ve de işimin olduğunda bunu içine atacağım. Bu filtreyi arkadaşlar, süzgeci. Burası şey yapar arkadaşlar. Ee, ot kökleri falan olduğu için bunu çürütür. Bunu bir şekilde koyacağım.